Rusya'nın başlattığı savaşa karşı direnen Ukrayna, başka ülkelerden de kendileri için savaşacak herkesi Ukrayna'ya davet etti. Türkiye'den de yüzlerce vatandaş başvuruda bulundu. Ukrayna dünyanın dört bir yanından Rusya'ya karşı gönüllü asker toplamaya devam ediyor. Resmi internet sitelerinde yayınlanan ilanlarda gönüllülerin Ukrayna'ya nasıl gidebilecekleri tek tek anlatılıyor. İlanlarda verilen bilgilere göre, gönüllülerin bulundukları ülkelerdeki Ukrayna Büyükelçilik ve konsoloslukları ile irtibata geçerek başvuru yapmaları isteniyor. Pasaportu ile misyon temsilciliklerine giden gönüllülere Ukrayna topraklarına giriş izni veren askeri vize verildiği belirtiliyor. Ayrıca gönüllülerin gelirken temin edebilmeleri durumunda askeri kıyafet, kask, kurşun geçirmez yelek gibi ekipmanlar getirmelerinin faydalı olabileceği ifade ediliyor. İlanları dolduran binlerce insan Polonya'ya giderken, sosyal medyada yüzlerce Türk vatandaşı da savaşa gitmek istediğini belirtiyor. Yeni Şafak gazetesinde yer alan haberde, sürecin nasıl işlediğini görmek için girişimde bulunulduğu kaydedildi. Haberde, biz de sürecin nasıl işlediğini görmek için vatandaş kimliğiyle Ukrayna'nın misyon temsilciliklerine başvuru yapmak istedik. Ukrayna'nın İstanbul Başkonsolosluğu'na giderek gönüllü olarak savaşa gitmek istediğimizi belirttik. Ancak girişteki görevli Türkiye'den gönüllü asker başvurusu alınmadığını söyledi. Ukrayna'nın Ankara Büyükelçiliğine başvuran vatandaşlara da aynı cevabın verildiği belirtildi denildi. Ukrayna'nın Türkiye'den gönüllü asker almamasının nedeni ise, Türkiye'nin Ukrayna nezdinde girişimde bulunarak Türkiye'den gönüllü alınmaması yönünde talepte bulunması olduğu kaydedildi. Diğer yandan İngiliz ordusundan dikkat çeken bir açıklama geldi. Orduda görevli bir sözcü, izinsiz olarak ortadan kaybolan bazı askerlerin, savaşmak için Ukrayna'ya gitmiş olabileceğini söyledi. İngiliz ordusu, emirlere itaat etmeyen az sayıda İngiliz askerinin savaşmak için Ukrayna'ya gitmiş olabileceğini bildirdi. Sözcü, emirlere itaat etmeyen askerleri, İngiltere'ye dönmeleri için aktif ve güçlü şekilde teşvik ettikleri ifadesini kullandı. İngiltere Savunma Bakanlığı, daha önce tüm hizmet personelinin bir sonraki ikinci bir emre kadar Ukrayna'ya seyahat etmesinin yasak olduğunu açıklamıştı. Bu durumun, hizmet personeli izinli olsun ya da olmasın geçerli olduğunu ifade eden bakanlık, Ukrayna'ya seyahat eden personelin disiplin ve idari sonuçlarla karşı karşıya kalacağını bildirmişti. İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss, yirmi yedi Şubat'ta Ukrayna'da savaşmak isteyen İngiliz vatandaşlarını kesinlikle destekleyeceğini ifade etmişti. Truss'un ifadelerinin ardından açıklama yapan İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace ise, uygun şekilde eğitilmedikçe, silahlı kuvvetlerin deneyimli bir üyesi değilseniz, Ukrayna'nın güvenliğine katkıda bulunmanız için daha iyi yollar olduğunu düşünüyorum, demişti.
Ukrayna'ya yardım etmenin birçok yolunu olduğuna işaret eden İngiliz bakan, isteyenlerin bağışta bulunabileceğini, gönüllü olabileceğini veya İngiltere Silahlı Kuvvetleri'ne katılabileceğini belirtmişti. Öte yandan Ukrayna Savunma Bakanlığı, Rusya'nın on dört günlük kayıp bilançosunu açıkladı. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, iki gündür etkisiz hale getirilen asker sayısında değişiklik olmazken, sayının on iki binden fazla olduğu bilgisine yer verildi. Açıklamada, Ukrayna ordusunun Rus ordusuna ait üç yüz otuz beş tank, bin yüz beş zırhlı araç, yüz yirmi üç topçu sistemi, elli altı çok namlulu roket atar sistemi, yirmi dokuz hava savunma sistemi, kırk dokuz uçak, seksen bir helikopter, beş yüz yirmi altı çeşitli modelde askeri araç, üç gemi, altmış yakıt tankeri ile yedi insansız hava aracını imha ettiği kaydedildi.